Kontrolsüz dijital yoğunluk hayatımızı esir aldı. Peki buna nasıl dur diyebiliriz? Ee, gerçekten de elimizden yedisinden yetmiş yedisine elimizden <laughs> düşmüyor. Bu bir gerçek.
Bağımlı.
Bağımlıyız. Ee, ne yapmamız gerekiyormuş?
E bu...
Nasıl olacakmış bu iş mesela?
Ba buyurun.
Ee, yarım saat içerisinde diyor telefonunuza diyor kaç defa baktığınızı düşünün ve telefonunuzun bildirimlerini kapatın. Unutmayın, alışveriş uygulamalarından gelen indirim veya sosyal medya uygulamalarından gelen X kişisi yeni bir fotoğraf paylaştı bildirimleri sizin için tam bir dikkat dağıtıcı. Telefon çalıyor, aa elimize alıyoruz bildirim mesela.
Evet. Evet.
Kendinize bir süre belirleyin diyorlar. Akşam işten veya okuldan eve gelip kahvenizi elinize aldığınızda yaklaşık yirmi otuz dakikalık sürede e-maillerinize bakıp sosyal medya e, uygulamalarını ve haber sitelerinden gelişmeleri takip edip telefonunuzu bırakmayı tercih edin diyor. Asla uyuduğunuz odaya telefonla girmeyin. Gerçekten eskiden ne yapardık? Kitap okurduk uyumadan önce. Şimdi bu alışkanlık ne, ne diyoruz? Kitap okumaya vakit yok. Niye elimizde telefonlarla yatak odasına giriyoruz? Orada da hadi şuna da bakalım. Aa bu da yeni bir fotoğraf paylaşmış derken kitap da güme gidiyor. Ee, almayın diyorlar odaya. Alarm kuruyorsanız bile biraz uzağa koyun ki erteleme de yapmayın. Hani severiz ya ertele ertele alarmı.
Ha ha.
Ee, bu şekilde o zemini birazcık şey yaparsak birazcık daha kontrollü mü olur gibi.
Şimdi bir defa, bir, bir defa.
Ben mesela kitap okumaya başladım artık.
Aa, çok güzel.
Gece yatarken kitap kitabımı alıp öyle uyuyorum.
Bir, bir defa gece öyle takılanlar, telefona takılanlar, sosyal medyaya takılanlar sabah esneyerek iş yerine geliyor ve o esnemeler akşama kadar devam ediyor. Uykusunu almamış oluyor. Ne oldu bu? Siz öyle değilsiniz ya. Üzerinize almayın. Yani ikinci bir husus, eğer o şeyi e, efendim e, kafanızın e, yani hizasında alırsanız, yani bir şey vardır kafanızın hizasında, telefonu onun üzerine koymuşsanız beyne çok zararlı. Doktorlar ikaz ediyor. Aman kafanızın hizanızda, beyninizin hiza, hizasında tutmayın. Ama telefonla yatan, yatanlar var, uyuyanlar var, yastığın altına koyanlar var. E, ben biliyorum çünkü ben bir babayım, çocukları biliyorum. Öyle çocuklar var tabii. Sürekli Ay. Telefonda. Ama şimdi dediğim gibi eğer yarım saat içerisinde telefona en az yani on defa bakıyorsanız gerçekten siz bak, bağımlısınız.
Bir, bir bağımlılık işte bir kontrol etmemiz lazım.
Ha bir defa bakayım ben acaba nedir? Kontrol etmeniz lazım. Eğer kendinizi kontrol etmezseniz bir, bir kenara koymazsınız ya saatte bir ya da yarım saatte bir bakın tabii kim sizi aradı, ne oldu, paylaşımlar nedir? Ve fakat eğer on dakikada bunu beş dakikaya kadar düşürmüşseniz siz bağımlısınız.
Ya evet.
Sizin tedavi olmanız lazım efendim.
Eyvahlar olsun. Tabii canım, böyle e, çocuklarını e, pedagoglara götüren aileler var bu bağımlılıktan dolayı.
Nereye gideyim, nasıl tedavi olayım? Evet. Ha ben büyükleri de tanıyorum.
Gerçekten şaka değil yani, bağımlılık var.
Evet.